Arkadaşlar, bugün vagonlarla yapabileceğiniz çok çılgın ama bir o kadar da güzel bir ee, ee, böyle bir şey göstereceğim. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Yani ne desem, minecartları suda yüzdüreceğiz. Bakın şimdi göstereyim size. Böyle bir e, yol yaparsanız güzel olur diyecektim ki. Oh. Burayı kesiyoruz. Bende ruh kumu varmış. Ha. Burası böyle olacak. Ama su kovam yok. O zaman böyle <laughs> şöyle yaparız. Ya bu da olmadı. Neyse. Boş verin. Şöyle biniyorum. Aynen. Böyle olması lazım. Bir de boostlayınca da daha fazla oluyor. Göstereyim ben size onu. Şöyle boostluyorsunuz. Ve binince o kadar hızlı gidiyor ki. Gördünüz mü? Böyle zıplıyor. Tavşan gibi zıplaya zıplaya gidiyor. Gerçi böyle gidince de hızlı oluyor ama olsun. Köylerinizi taşırken bunu kullanabilirsiniz. İşte ne bileyim. E, zümrüt kasmak istiyorsanız köyleri ya da iron farm yapmak istiyorsanız köylerinizi böyle de götürebilirsiniz. Çünkü daha eğlenceli ve demiriniz yoksa falan. Zaten demir farmı yap yapacaksınız. Demiriniz yoktur büyük ihtimalle ki yapıyorsunuzdur. Bu sistemi kurabilirsiniz de şöyle bir olay da var. Şimdi bu kadar ruh kumu toplayacağınıza demir toplayın. Daha iyi olur. Az buz değil yani bu kadar ruh kumu da. Ama yine de eğlenceli bir şey. Yani hardcore dünyanız falan varsa bunu yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü orada böyle daha çok uğraşacağınız şeyleri yapacaksınız. Yapma, ee, yaparsınız bence. Yani ben öyle yapardım. Benim bir hardcore dünyam olsa. Ve benim bir hardcore, hardcore dünyam yok. Evet. Abi de böyle görünce bir garip oldu. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer like atıp abone olursanız çok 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 sevinirim. Ve ve başkası yok. Ve bildirimleri açmanızı da isterim. Yani açarsanız güzel olur. Bu video bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.